Yıllar geçmiş
Tamam. Öncelikle selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar olsun hepinize abiler. Ee, abi biz ailemizi daha yeni açtık. Rahat konuşabilir miyiz?
Mita değil mi lan bu?
Konuşmak istiyorum.
Konuş.
Patronum, ben bu canımı sizin için feda etmek istiyor. Ben sizden başkasına çalışmak istemiyorum patronum. Yani eğer beni başkasına vermek istiyorsanız benim kafama sıkın.
Bundan sonra sen canımdan bir cansın. Mita. Sen artık Salvatore kanına sahipsin.
Ay bana baktığın zaman, bakıp daldığın zaman, hayat durdu ve kaldık öyle. Yalan mı sen de söyle. Ay benim aşktan gördüm, elinde eriyip söndüm. Bu nasıl bir kördüm?